Merhaba arkadaşlar. Bugün Hünkar Beğendi yapacağız. Öncelikle patlıcanlarımızı güzelce yıkadık, temizledik. Sonra böyle pijamalı gibi soyuyoruz. Benim patlıcanım çoktu. Yarısını da buzluğa atmak için aynı anda közledim. Fırında yapacağız zaten közleme işlemini. Bu şekilde üstlerine zeytinyağı gezdirdim. Çok fazla yağlı olmasın diye. Daha sonra fırınımızı iki yüze ayarladık. Bunlar kendi kendine pişecek. Biz de bu arada etlerimizi ayarlayacağız. Etler bir, biraz büyük kesilmiş. Ben o yüzden birazcık küçülteceğim. Bu şekilde doğrayacağım birazcık. Yağlarıyla normal etlerini ayırdım. Yağları önce attım tavaya çünkü. Biraz daha hani dibine yapışmadan önce yağlar pişsin diye. Yüksek ateşte tavamızı önce ısıtıyoruz. Tencere, tava ne kullanıyorsanız artık. Ben tencere kullandım. Elimizde kontrol ediyoruz. Isındıysa önce yağlarımızı ekliyoruz. Sonra da etlerimizi ekliyoruz. Burada bir kilo kadar et var. Ben yarısını da normal kavurma olarak kullanacağım için biraz fazla yaptım. Normalde iki yüz elli gram ya da beş yüz gramdan yapabilirsiniz. Kaç kişi olduğunuza bağlı olarak değişir. Bu şekilde alt üst yaparak hepsinin renginin dönmesini bekliyoruz. Kavurmada en önemli nokta bu. İçine hiçbir şey katmıyoruz. Etin sadece kendi suyu ve yağı çıkıyor. Bu şekilde hepsinin rengi döndüğünde kapağını kapatıyoruz. bir saat kırk beş dakika, hani tencerenize ısısına bağlı. Benimki bir saat boyunca pişti. Bu şekilde kendi suyunu salıyor. En son suyu bittiğinde böyle bir çay bardağının yarısı kadar falan su ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar tuz. İstediğiniz baharatlarla çeşnilendirebilirsiniz. Bu şekilde alt üst yaparak iyice karıştırıyorum. Ayrı bir tavada Hünkar Beğendimizin sosunu ayarlayacağız şimdi. Öncelikle soğanı ince ince doğruyorum. Birkaç tane biber, birkaç tane de domatesi soyarak içine ekleyeceğim. Birazcık yağ döküyoruz tavamıza. Soğanlarımızı ekliyoruz. Daha sonra biberimizi ekliyoruz. İkisi beraber biraz kavrulurken içine böyle bir yemek kaşığından biraz daha az salça ekledik. Ve iki adet domatesimizi de ince ince kıydık. Şöyle birkaç parça tereyağı atabilirsiniz. Lezzet verir. Ben iki kişilik yapacağım için eti ona göre ayarladım. İçine ayırdım. Sonra bu şekilde karıştırıyorum. Etle iyice özdeşleşiyorlar.
Tavamızı boşalttık. Aynı tavanın içerisine birkaç parça pide atıyorum. Sosuyla pideler böyle biraz ısınsın diye. Alt üst yaparak çeviriyorum. Beğendimizin tabanı için iki yemek kaşığı kadar tereyağı koyduk. Birazcık kaşar var. Yağlar böyle iyice eriyince içine bir yemek kaşığı kadar un atacağız. Bir yandan patlıcanımı doğradım, gördünüz az önce. Bir yemek kaşığı unla yağı iyice kavuruyorum. Burada çekmeyi unutmuşum. Bir bardak süt ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ve patlıcanlarımı içine ekledim. Bu şekilde iyice karıştırıyorum. Kaşarımı da ekliyorum. Kaşarı istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Normalde bu kadar fazla koyulmuyor ama ben sevdiğim için kattım. Bu şekilde oldu sonuç. Bu şekilde uzayınca çok güzel görünüyor. Servis yapacağımız tabağımıza öncelikle tabanı için yaptığımız patlıcanlı karışımı ekliyorum. Bunu kaşıkla böyle biraz yanlara doğru açacağım. Ortasına da yaptığımız o domates soslu etimizi dökeceğiz. Yanlarına süs amaçlı ben bu pideleri koyuyorum. Bu sosladığımız pideler. Bir kepçe, bir buçuk kepçe koyabilirsiniz. Kendi tercihiniz. Kenarlarını da nane yapraklarıyla süsledim. Bu tamamen size kalmış. Farklı şekilde de süsleyip sunabilirsiniz. Bu şekilde ben çok beğendim. Denemeyenler varsa mutlaka denemeli. Çok güzel oldu. Ramazan'da da böyle farklılık olsun diye yapılabilir. Bu şekilde son görüntüsü. Afiyet olsun şimdiden. Kanalıma abone olmayı unutmayın.